Muzaffer Gültekin, 1966 Niğde doğumlu. Ömrünü antikaya vermiş, antika sevdalısı. Antika için zaten anlatacağım mümkün olduğu kadar. Neredeyse hizmet için yapmadığı bir şey kalmamış. Bir geçmişe sahip. 11 yaşında kendisini ikinci kuşak olarak bu işin içinde bulmuş. Beşiktaş'ta bu işe başlamış. 18 senelik bir geçmiş. 90'lı yıllarda bu Çukurcuma'da şu an bulunduğumuz mekanda burayı satın almıştık ve o günden bugüne de kadar da buradayız. Bizim tarihimizde çok önemli bir yer ederler. Bu yastık aynası dediğimiz, bakın Osmanlı turası çalışması yapılmış. Nedir yastık aynası? Ayna ve belli şeyler ne yapıyor? Enerjiyi aldığı için ecdat ne yapmış? Öyle eser yapmış ki kapak yapmış. Bu kırılmış tabii. Bunun içinde ayna var. Aynaya bakıyor uyku odasında, yatak odasında vesaire. Sonra ne yapıyor? Kapatıyor bunu. Bu sefer süs eşyası olarak kullanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Antikayı sevdirmek için 2000'li yılların sonunda Çukurcuma Müzayede Kültür ve Sanat Evi'ni kurarak müzayedeler yaptık. Öyle müzayedeler yaptık ki kimsenin cesaret edemeyeceği sıfır bedelli. Mesela insanlar sorar, müzayedeye herkes gelebilir mi, herkes girebilir mi? Böyle kapalı bir olaydı müzayede. Ve biz bunları insanlara açtık. Biliyorsunuz belki kulaklarınızda vardır. Müzayedeye işte elit tabaka girer, parası çok alan girer. Halbuki öyle olmadığını, antika öyle bir şey ki ne kadar bütçen varsa o kadar antika senin olabilir. Biz bunları insanlara anlatmaya çalıştık. Mesela Beşiktaş'ta 5-6 sefer antika fuarları düzenledik. Türkiye'de böyle fuarları ilk defa biz yaptık. Böyle bir şeyler insanların aklından geçmiyordu yani. İngiliz bıçak bileme makinesi. Yani bunlar tam koleksiyonluk eserler, ülkemize kazandırılmış. İkincisi olmayacak kadar nadir eserler.
Sevgi Gönül Hanım vardır rahmetli. Rahmi Bey'in ablası. O kitabında der ki antika benim ruhumu dinlendiriyor. El cevap çok doğru bir söz. Antika bizim de gerçekten o kadar sevgimizi, o kadar muhabbetimizi kazandı ki antika artık bizim gönlümüze tamamen taht kurmuştur. Şerbetlik diye meşhurdur. Yani eski misafir odalarında vazgeçilmez bir eseri insanların karşılandığı bir yerde bu ceviz ağacından mesela üzeri olduğu gibi oyma sanatını biliyorsunuz. Şimdiki gibi makineler yok, değil mi? Bu oymayla ne yapıyor? Misafirlerin hoşuna gidecek güzel sözler yazılıyor. Sedef kakma dediğimiz işleniyor. Kaç merhale var bakın. Önce oymacı yerine oyacak. Arkasından sedefkar sedefkarlığını gösterip aynı ölçüde onu kesecek. Daha sonra ne yapacak? Bunu oraya yerleştirecek. Gerçekten harika bir eser. Pandemiden önce ya antikayı insanlar koklasın, herkes alamıyor, gelsinler işte onların üzerinde bir kahvelerini yudumlasınlar, ne bileyim tanısınlar vesaire. Ne yaptık? Giriş katımızı antik bir kafeye çevirdik. Bana şaşıyorlar ya sen bu sehpanın üzerinde 100 yıllık bir sehpanın üzerinde nasıl kahve veriyorsun, nasıl atıştırmalık bir şeyler buna müsaade ediyorsun? Ediyorum çünkü insanlar bunları koklasın, bunları tanısın ve ülkemizde maalesef antika sıkıntısı, kültür sıkıntısı var. Tabii bu kolay bir şey değil ama buna ne kadar hizmet edebilirsek o kadar kendimi bahtiyar sayıyorum. Ve dediğim gibi yani 11 yaşında bu işe başladım. Yarım asrı geçtim ben ve bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Üst düzey insanlar yaptıkları işi ne kadar nasıl biliyorlarsa antikada bizim gönlümüze, yüreğimize, beynimize adeta dediğim gibi işlemiş. Bu gördüğünüz zaman 50 senelik, 10 senelik, 20 senelik olay değil. Yani gerçekten baktığınız zaman önce antikayı 10 metreden, 100 metreden tanıyacaksınız. Tanımıyorsanız onun altını çevirmekle, bilmem imzasına bakmakla falan bu işler olmadığını çok insanlar görmüştür. Bu iş çıraklık gerekiyor. 90'lı yıllarda ülkeme bir tır antika kazandırdım İngiltere'den mesela. Ve bu antikaların çoğu da gene gerçekten Avrupa ülkelerinden ülkemize kazandırılıyor. Şu an ben size ne gösteriyorum? 1700 yıllara ait İrlanda menşeli bir arp. Bulunacak bir eser değil. Öyle harika bir eser. Arkasından Değer bakın kuyruklu piyano şeklinde bir gramofon. Bunlar kolay kolay. Bunlar Avrupa'dan ülkemize kazandırdığımız eserler. Çok farklı. Bakın şurada mesela gram neyi var burada? Burayı açıyoruz. Gramofonun hoparlör sistemi burada. 70'li yılları çok iyi bildiğim için o saray karyolalarının kırılıp sarıları için kiloya verildiğini, efendime söyleyeyim çini sobalarının nasıl parçalandığını, bir ev alırsınız. Evin içinde aslında hepsi antikadır. Beyaz eşya ki şu an o beyaz eşya da antika oldu. Düşünün bir Amerikan buzdolabının vesaire. O antikalar o gün maalesef alıcı bulamadığı için ülkemizde çok şeyler ya odun oldu ya efendime söyleyeyim harfiyata karıştı. Üzücü bir şey maalesef. Antika ulaşılamaz değildir. Antika ulaşılır. Her bütçeye göre antika kesin vardır. Nasıl ki mesela bugün yeni olayları baktığımız zaman evlenen insanlar yüksek seviyeden ev kurmak isterlerse değil mi? Sınır yok. Ama kendilerine göre bir bütçeleri vardır. Oraları tercih ediyorlar değil mi? Antika da böyle. Her bütçeye göre antika vardır. Ben insanları geri dönüşümü olmayan eserlere para vermekten vazgeçmelerini çağrı yapıyorum. Gelin 5 sene 10 sene kullandıktan sonra bütçe kalsın elinize. Tekrar evinizi dizecek eserlere, eşyalara para verin. Geri dönüşümü olmayan mağazadan aldınız 10 bin liraya çıktınız, kimse 1000 lira vermez. Öyle mi? Öyle mi? Bendeki eser veya antikacılardaki eser böyle değil. 500 liraya da alsanız 300 lira, 400 lira, 500 lira bu bilgiyle belki kar da edebilirsiniz almasını bilirseniz. Ben antikaya, eskiye dönüş yapılmasını tavsiye ediyorum. Çünkü geri dönüşümü keselerine, bütçelerine katkı sağlayacaktır ve de o kültürü koklamış olacaklardır. Genelde pazar günü açılmaz biliyorsunuz. İnsanların aileleri vardır veya bir dinlenmeye ihtiyaçları vardır. Ben bir pazar günü mesela Fener'e denize gittim ama pazartesi bir çekim vardı, bir ödemem vardı. Geldim buraya. Buraya geldim, inanın açtım mı açmadım mı bilmiyorum. Kapıda bakın Müjde Ar hanımefendi ve Sezen Aksu karşıma çıktılar. Ve benim ihtiyacım kadar alışveriş yaptılar. Ve ben onlara heyecan olsun diye anlattım. Bakın dedim, yarın benim çekim vardı. Siz buraya geldiniz dedim. Öyle bir gülüşme, güzel bir ortam oldu.
Şu şeyden vazgeçmelerini tavsiye ederim. Onun bunun kullandığı şeyleri mi ben evime alacağım? Aman Allah. O zaman bütün tarihi kapatalım, bütün geçmişi unutalım. Öyle mi? Yani yapmayalım, etmeyelim. <laughs> Bu çok yanlış bir bakış. Antikaya dönüş yapalım, eskiye dönüş yapalım. Son sözlerim bu olsa gerek.